Medet arıyor. Haklıydı. Konuşmayacak mısın Salih?
Beni buraya niye getirdin diye sordun ya. Ben de sana daha önce geldim dedim. Medet, Saadet, ben. Niye gelmiştim biliyor musun?
Niye?
Çünkü kendimi öldürmeye karar vermiştim. Yani daha doğrusu Vartolu Saadettin'i öldürmeye karar vermiştim. Ne bileyim, seni de buraya getirmek en doğrusu olur diye düşündüm. Çünkü sen burada Yamaç Koçovalı olmayacaktın. Burada ya da ne bileyim işte başka herhangi bir yerde. Yani gidebileceğini bil istedim. Çukuru, geçmişini, yaşadıklarını. Tamam, unutmak mümkün değil belki ama en azından hatırla istedim. Başka bir hayatın olabileceğini bil, ona inan istedim. Çünkü ben zamanında inanmıştım. Evet, herkes seni öldü bilecekti. Cenazen kılınacaktı, Fatiha okunacaktı. Annem perişan olacaktı. Abilerin sağa sola saldıracaktı. Ama en azından sen hayatta kalmış olacaktın. Babamın bir oğlu daha ölmemiş olacaktı. Çünkü biliyorum sen böylesin. Bakma öyle ne olur aşağıda bağırıp çağırdığıma. Ben senin içini biliyorum, yüreğini biliyorum. Lan oğlum sen düşmanının anasının mezarını yaptırmış adamsın. Yani bazıları doğuştan böyle işte. Çamura da bulasan, içine de batırsan kirlenmiyor. Temiz kalıyor. Yani kalsın zaten. Amenna. O yüzden sen burada temiz temiz yaşa, ecelinle de temiz temiz öl istedim.
Ama bak, kafanı karıştırmak gibi olmasın. Eğer dersen ki ben niye gidiyorum? O şerefsizler gününü gün ederken ben niye hayatımdan vazgeçiyorum dersen eğer, o zaman da hiç kusura bakma, azıcık kirlenmeyi göze alacaksın rock'n'rollcu. Ben hep yanında olurum. Vicdanını sessize almayı öğretirim. Hem bakma, kötü olmak o kadar da kötü değil ya. En azından kafan rahat.
Ya öl ya da başka biri ol diyorsun yani.
Vallahi ikisi de zor, ikisinden birini seç diyorum.
Şimdi bana yeni bir isim mi bulacağız?
Samatyalı Tarık. Neyini beğenmedin acaba?
İskenderunlu Faruk.
Güzel bak Faruk güzel.
Ama ben hiç İskenderun'a gitmedim ki.
Olsun be babamın oğlu. Oraya da gideriz.